Son dakika bilgisi daha veriyorum.
Oraya çağırıyorlar, buraya çağırıyorlar yani.
O neden diyorsun.
Hakan Sabancı Hande e, Erçel'in bütün fotoğraflarını silmiş.
Barıştılar mı? Eyvahlar olsun, barışacaklar diye bekliyordum ya.
Bu da son dakika, evet. Hakan Sabancı da Hande Erçel'in bütün fotoğraflarını sildi.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok üzüldüm.
Çok görmedik mi böyle silinen sonra tekrar. Onlar silmiyorlar aslında biliyor musunuz?
Si-
Kim siliyor?
Silinmiyor.
Arzu Sabancı mı siliyor?
Kenara, hayır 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 silinmiyor.
<laughs>
Bak şu an gerçekten çok üzüldüm.
Kenara konuluyor.
Ay evet.
Barışınca tekrar onlar. Mesela ben sildiğimi tam silerim.
Ya rüya çifti benim için rüya çifti. Bak çok güzeldi hayatları.
Şu an tüm fotoğrafları silmiş.
Ama bence değil.
Niye?
Bence değil. Bence Hande daha iyi isimleri hak ediyor.
Çok mutluydu. Gözünden böyle pırıl pırıl ışık çıkıyordu kızın.
Tamam evet işte diyorum ya ama.
Çok güzeldi. Çok güzel işbirlikleri yaptı eş zamanlı. Tabii ki Hakan Sabancı ile birlikte değil de e, ama bu enerjinin, bu birlikteliğin ben tamamen yok olmama ihtimali üzerinde duruyordum.
Hı hı.
Hakan Sabancı da şimdi tüm fotoğrafları sildi diye bir son dakikayı verince üzüldüm.
Vay be.
Vallahi üzüldüm. Bir de bir kapandı Ece.
Gerçekten ben de üzüldüm. Hayır ben şey diye düşündüm biliyor musunuz? Hani e, belli ki Arzu Sabancı istemedi, tamam evlilik vesaire.
Barışırlar mı?
Ama hani, hani istenildi denildi öyle haberler de
Hakan'ın bir diretmesini bekledim.
Ben ne bekledim?
gördük yani.
Hakan Sabancı bir dakika durun diyecek. Hande evlenme teklif edecek.
Kre-
Biz de evlenme tekliflerini vereceğiz diye düşünüyordum.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu her şeyin sonu değil ki, belki öyle bir şey de olabilir yani.
Yani.
Ama e, bence e, Hande ile Hakan evlense bile sonu ayrılık olur diye düşünüyorum. Hep diyorsunuz ya bana, hep olumsuz konuşuyorsun. Ben gözlerden anlamıyorum.
Evet, niye herkesi ay- ayırdın,
Hayır
Gözlerden nasıl anlıyorsun ya?
boşadın?
gerçekten öyle.
Fahriye, ne, Fahriye Evcen, Burak Özçivit nasıl devam eder mi sence?
Sallayamıyorum. Ben hiç onları takip etmiyorum. Ayrılır
Gözüne mi
Göz göz
mı?
bakmasın lazım?
gözüne bakacak.
Fotoğraf getirelim, boşanırlar mı görelim.
Ben gö- gö- görmem lazım.
Ha, bu Hande Erçel ve Hakan Sabancı boşa, yani zaten sevgili devam edemezler dedim.
Ama şunu biliyorum bak ben şunu biliyorum. Ee, bunlar evlense bile ayrılırlar. Ama e, Burak Özçivit'le Fahriye Evcen. Burak tutucu bir çocuk bence.
Boşanırlar mı?
Genel olarak tutucu.
Mutlular mı? Çok bariz artık bu Hatice, mutlular, boşanmazlar. Ben üçüncü çocuk bile <laughs> bekliyorum. Aa.
Bir çatırdama varsa ki ben bilmiyorum olduğunu ama ayrılırlar bence.
Aa.
Bence ayrılırlar yani.
Ayrılacaklar diyorsun. Allah Allah. Onları
İsterse dört çocuk olsun. Ay, ya hayatım bir şey söyleyeyim mi? Evlilik zaten insan doğasına aykırı bir şey değil mi artık? Bak insanlar beni bazen yanlış anlıyorlar ama gerçekten artık benim annem başında örtüsü olan Anadolu kadını. Bana artık diyor ki kızım evlenmene gerek yok, anlaşıyorsan tamam ne güzel.
Ama şimdi evlilik kurumunu da bu kadar yerden yere vurmayalım.
Hayır çocuk istiyorsan hayır.
Türk Medeni Kanunu'na göre kadın ve erkeğin evleniyor olması lazım.
Çocuk ist hayatım çocuk istiyorsan evleneceksin. Ama çocuk istemiyorsan çok da gerekli değil. Ama şimdi ama şimdi artık gerçekçi olmak lazım ya bazı konularda Nurcuğum.
Ben bu kadar düşünmüyorum. Ya tamam, tabii ki ilk gördüğünü görücü usulüyle evlen demiyorum. Tanışma süreci geçtikten sonra herkesin bazı şeyleri kabullenip sorumluluğunu alıp o imzayı atması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ne fark ediyor? on yıl sonra da ayrılıyorsun.
Olsun, olsun,
<laughs> Öncesinde de ayrılıyorsun
Hakan
olsun.
yani.
Sabancı'nın on dört bin kişi daha takipçisi artmış.
Ay
Ya
Ya kızlar bir
Allah'ım.
tarifleri var.
gidin ya.
<laughs>
Vallahi ya ayrıldı ya şimdi. on dört bin
Hemen.
Evet.
kişi artmış, inanılmaz.
Bak.
Hakan Sabancı da bu arada tatilde arkadaşlarıyla.
Hayatım bizim sektörde maalesef böyle.
Onu verecek miyiz? Verelim.
Verelim bence şimdi.
Bak kadın evlensin, nişanlansın sorun olmuyor. Ama mesela bir erkek oyuncu evlendiği zaman, sevgilisi olduğu zaman takipçisi düşüyor. Çok çok enteresan bir şey ya.
İnanılmaz.
Ayrı bir denge.
Ya Allah korusun da birisi ölünce bile takipçisi artıyor. Ben
Değil mi?
Aynen.
Düşüyor.
gerçekten anlamış değilim oraları.
Ben mesela bir iki gün fotoğraf paylaşmayayım kızlar. Ah, takipçi düşüyor. Böyle bir şey yok yani.
Öyle. Algoritma zaten seni göstermemeye başlıyor.
Peki.
Hakan Sabancı'nın tatil fotoğraflarını verelim mi?
Heh, verelim.
Verelim. Bak mutluymuş. İnanamıyorum. Tüm fotoğrafları silmiş, bir de şimdi tatilde.
Bir bakayım ben.
Kendi paylaşmadı bu arada. Arkadaşları paylaştı. Kalabalık bir arkadaş grubuyla bir doğum gününde Hacı Sabancı'yı
Kim var? Emircan var.
Şu değil mi?
görüyorum.
Şuradaki değil mi?
İşte pasta kesenin hemen yanında.
E, şey işte orta...
Evet. Bence gayet mutlu.
Hacı var, Kerem var, ay Kerim var ee, ve Emircan'ı görüyorum orada. Emircan da şeyin, Deren'in eski erkek arkadaşı.
Ne? Ha, tamam şimdi oldu.
Şiddetle ilgili mahkemelikler ya.
Ama on bir on iki erkek gayet mutlular, pastalarını kesiyorlar, yüzler gülüyor. Hiç burada bir aşk acısı yok.
Dün, dün vardı Hakan'ın fot-
Bence Hakan'ın şu an bak çok bulanık görüyorum ama gayet gülümsemesi samimi yani.
Hakan, Hakan'da dün fotoğraflar vardı. Şey çok enteresan. İlk Hande Erçel sildi. Sonrasında bekledi, bekledi, bekledi Hakan. Hakan dün akşama kadar, geceye kadar vardı, yeni sildi.
Evet.
Yani o enteresan.
Ne oldu acaba bu arada?
Ne oldu da en son ne konuşma yapıldı?
Takibe devam ediyormuş.
Takipleşiyorlar ama o da bir süre sonra gidecek biliyorsun.
Ben merak ederim ama gizliden de bakabilir istese mesela.
Aynen. Ya sessiz alırsın hayatım storyleri.
Sessize alırsın, hikayeleri gizlersin.
Şu an şunu mu vermeye çalışıyorlar? Hani biz dostane bir şekilde ayrıldık, aramızda hiçbir şey yok. Hani bizimle ilgili kötü bir şey yazmayın, aldatma vesaire.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim Ececiğim, niye bu kadar uzun sürer? Değil mi? Yani ya aynen, niye bu kadar uzun sürer?
E, şey mi, evlilik kararı mı? E sen de uzun süre- süredir sevgilisin.
Sen hiç evlenmedin.
Tamam ama bak bir şey söyleyeceğim. Ben ee...
Baktığında Ali Kemal Bey'le.
<laughs> o bende kalsın, belki de evlendim. <laughs>
Aa! Az önce evliliğe
Evli misin sen şu an?
Yani
karşıyım diyordun.
Kararlılıkta Hatice gibi oldu. <laughs>
<laughs> Benden beter oldu şu an.
Evet.
bak biz gönül evliliği, biz gönül evliliği yaptık.
Evlendin mi? Tamam, gönül evliliği hariç imza attın mı?
Yani başka şekilde imza attım diyeyim, öyle söyleyeyim yani.
He, anladım.
Heh, yani.
İmam nikahı yaptırdın.
Şimdi bizi şimdi suça sürükleme. <laughs>
Peki.
Yok canım, bu suç değil tabii ama.
Benim için o önemli yani. Benim için o önemli. Çünkü benim e, karşımdaki hiçbir erkekten maddi beklentim yok ki. Ben zaten paramı kazanan bir insanım.
Ama tamam da evlilik maddi beklenti yüzünden mi yapılır?
Yani ben evet birçok insan, evet niye Nurcuğum? Niye doğruları burada konuşmuyoruz?
Hayır.
Birçok kadın resmi nikahı neden istiyor?
Aa, evlenirsem rahat ederim, ayrılırsam nafakaya bağlarım. Budur yani. Budur. Yanlış mıyım Ece? Böyle.
Bu konuda seninle aynı fikirde değilim.
Vallahi bence aynı. Benim bütün çevremdeki insanlar aynı şekilde düşünüyorlar. Ben evlendiğimde, boşandım da, boşandığımda bana niye?
İki kez deneyimledim diyorsun.
Ha yani olay, o yüzden bu olayları biliyorum yani. Yani e, yani de demek istemiyorum ama Pamuk. Niye bizi sıkıştırıyorlar anne?
Pamuk, Pamuk,
<laughs>
Niye bizi sıkıştırıyorlar anne?
Pamuk çok güzel salatalık yiyormuş. Verelim mi biraz salatalık?
Allah. <laughs> Ya aynen.
Biraz verelim Pamuk'a salatalığını.
Bak nasıl gider sana bak. Nasıl?
Bakalım. Gel Pamuk.
Bak ham ham de ham ham.
Ne yapayım?
Ham ham.
Ham ham Pamuk ham ham. Ham ham Pamuk. Pamuk. Gelmedi bana. Sen söyle de gelsin.
Gelir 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 kokuyu alınca gelir.
Gel. Gel Pamukcuğum.
Git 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 Pamuk. Pamuk git.
Pamuk.
Ham ham hadi git annem git.
Anneni kızdırmayacağız gel.
Git Pamuk bekliyor. Bak aa niye böyle yaptı ya?
Vallahi gelmedi. Ama korktu.
Sizin sorularınızdan sıkıldı yani
<laughs> Işıklardan,
Hemen
köpek. Vallahi ya.
ışıklardan korktu.
ee, biraz evvelki şeyi veriyorum, isim vermeden söylüyorum. Hocam dediği kişi, evet aynı kişi, aynı yönetmen. Şimdi Burçin Terzioğlu'nda yeni dizisi
Aa.
Yemiyor bak.
e, başka bir yapımcı tarafından yapılıyor ama aynı yönetmen, aynı isim.
Semih Bey.
Evet. İsim vermeyeceğim dedikten sonra Nur Tuğba.
Soy ismini unuttum. <laughs> Hayır, az önce söyledik, canlı yayındayız.
<laughs> Evet. O zaman yönetmenimiz, e, hocamız dediğimiz Semih Bağcı'ya da
Ya <laughs> canlı yayındayız sonuçta.
Biraz onu yemiyor.
söz düşüyor. Doğa Lara diyor ki çünkü hocam dediğim kişi yine aynı dizide olacağını öğrendiğim için Me Too hareketine katıldım diyor Tayanç Ayaydın'la ilgili. E, o zaman şu soru akla gelir. Kimse kusura bakmasın. Burada da ben bir kadın olarak bunu sormak zorundayım. Semih Bağcı zamanında yapılan tacize acaba sessiz kaldı ve konuşmadı. Belki de Doğa'yı da konuşturmadı. E şimdi yine Tayanç Ayaydın'da çalışması evet bana da tuhaf geldi ya. Hatta çirkin geldi, midemi bulandırdı. Ve bu soruya da e, muhatap sizi kabul ediyorum. Semih Bey, bağlanmak isterseniz de buyurun, telefonumuz açık. Tabii ki söz hakkınızı kullanabilirsiniz. Ama Doğa'nın da açıklaması çok açık.
Yaşadığı kolay bir şey değil. Gerçekten değil. Biz telefonlarımız açık.
Ya şöyle yani ben benim yönetmenim izin verecek, her şeye kabul edecek, aman sus diyecek, beni susturacak.
İsteyen söylesin.
Sonra o taciz eden kişiyle tekrar çalışacak.
Yani.
Tabii ki ben Me Too hareketini başlatırım, katılmam. Yani.
En azından yalnız olmadığını söyledik Doğa'ya.
Evet.
Bu da önemli bir şey.
Evet.
Neyse. E, bu konu konuşulacak bir mevzu. Yine söylüyoruz, altını çiziyoruz. Telefonlarımız açık. Dilerseniz biz de size ulaşabiliriz.
Yeni konu.
Reynmen'le devam edeceğiz. Eşi için
<laughs>
Ay o da çok komik.
bak işte bak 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 bak. Eşi için özel araç tasarlatmış.
Bakayım. Allah Allah.
Beğenecek misin, beğenmeyecek misin bir bakalım.
Bakalım.
Aa, hadi görüntümüz varmış, bir izleyelim. Aa, arabanın içini gördük. Bayağı özel tasarlatmış.
Yani yapsın canım.
Nasibe abla bu duruma ne diyecek acaba?
<laughs> Tabii.
Ha?
Sen en büyük ne hediye aldın eşlerinden?
Ee, ay şimdi onları hiç karıştırmayalım yani. Hiç.
Tamam, eşlerinden değil, genel.
Eşleri karıştırmayalım yani.
Tamam. E, bu hediyeyi nasıl buldun?
Ama <laughs> güzel yani olabilir.
Allah herkese nasip etsin mi Ece?
Valla ben Nasibe ablaya yazıyorum. Nasibe abla.
<laughs> Bir paylaşım oldu mu acaba onun sonradan?
Birazcık kışkırtayım diye. Nasibe abla çok komik ya. Yani <laughs> ben dedim ki Nasibe abla dedim, e, insanlar seni çok seviyor, bayılıyorlar dedim. Acaba dedim bir iki cümle mi etsen dedim. E, iyi canım sen nasılsın? Aşkım çoğu bayılıyor, çoğu da nefret ediyor yazmış bana. <laughs> Yani Jennifer Lopez konserinde çok komik değiller miydi?
Ama o da artık kült bir isim oldu baktığında.
Önce Nasibe abla geldi, sonra Rain Man'le eşi geldi.
Yani. Bir de kafasına o bandı <laughs> geçirmiş yani.
Soruyorlar. Takmış. Hayır, Jennifer Lopez'in sahne şovuna ne diyeceksin?
Hayır, hadiseyi eleştiriyor. Hayatım, hadiseyi eleştiriyorsun, onun e, konserine gidiyorsun, kafana da bandana takmışsın yani. O da artık şova girmiş bir şekilde yani.
Hoşuna mı gidiyor?
Evet, bence de öyle.
Ne der arabaya sence?
Hayatım, bu şov dünyası böyle bir şey.
Ama şov dünyasında olması gereken bir kişi mi Reynmen'in annesi baktığında? Çok seviyoruz, o ayrı.
E demek ki bir kere kenarının ucundan girdi, işte bulaşıcı bir şey yani arkadaşlar.
Hoşuna gidiyor.
Ya kesinlikle öyle. Bak Pamuk T V sekize gidiyor, bir kulağını böyle yapıyor.
<laughs> Pamuk bile.
Ya yemin ederim ya, böyle bir şey olabilir mi? Direkt kulağını böyle yapıyor.
Cevap verirse ne olursa çatladım.
Evet. Çok merak ediyorum.
Ben çünkü açıklamaları, tarzı, tavrı çok dikkat çekici.
Çok tatlı ya.
Çok sempatik.
Ben re, e, ya, Yağmur Adam diyesim gelir. Reynmen Yusuf'la görüştüğümde ilk annesiyle samimi oldum. Yani o kadar annesi tatlı bir kadın ki aslında ama gelinle nasıl anlaşamadılar mesela? Gelin gelin şey koyuyor sürekli, aldığı çantaları koyuyor vesaire koyuyor.
O da birazcık hani alttan alta.
Nis, nispet mi yani?
E, bence biraz öyle. Bu arabanın videosu normalde çok paylaşılacak bir şey değil kızlar baktığımızda.
E tabii yani aslında herkes herkes alabilir.
Bayağı nispet. Bak bana eşim ne aldı mantığı.
Hayatım bir şey söyleyeyim, birazcık böyle hani e, şova artık döndürmüşler işi. Annesi bir şey söylesin, o bir şey söylesin. Soru cevap gibi. Bence öyle.
Nesibe abla acaba e, sosyal medyasında reklam alıyor mu? <laughs> Ondan mı acaba?
Olabilir.
Yakında o da olur.
Biz herhalde kendi reklamımızı alıyoruz şimdi müziğimizi duyduğumuza göre.
Yakında o da olur yani.
Bir araya gidiyoruz, sonra buradayız.
<laughs> Hadi bakalım.